Issız adaymış. Oğlum bu adaya her gün ünlü geliyor lan. Ünlü akını var lan bu adaya.
Ünlü akını mı var?
Evet.
Aa! Adriana Lima'nın ne işi var lan burada?
Hani lan nerede?
Ben de onu diyorum. Ne işi var burada mal?
Hold up. Hey,
Ulan Sinan. Nasıl atacağım seni?
Yapmayın hocam ya. Ben liseden mezun olup aynı sizin gibi her yıl aynı takım elbiseyi giyen, kendine hiç beklentisi olmayıp ancak on yedi yaşındaki çocuklarla içen bir müdür yardımcısıyım.
Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle.
Hadi iyisin ha. Sayemde nezarethaneye girdin.
Allah razı olsun.
Ya ben telefonu senin suratına mı kapattım az önce?
Evet.
Ya pardon, kusura bakma.
Ben bir şekil yapmıyorum ha. Yapıyorum şekil oluyor.
Hadi gidelim. Bize tokat atana biz çiçek atarız ama mezarına kardeş.
Göz gözü görmüyor hep
Ben ondan özür diledim.
Hı?
Sonra bana vurdu.
Vurdu.
Ondan sonra da tükürdü.
Tükürdü.
Ondan sonra da erkeğe benziyorsun dedi.
Deniz erkek değil miymiş lan?
Anons geçelim arkadaşlar lütfen.
O mikrofon ne?
İşin artistliği.
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
Bu arada isminiz neydi?
Kartal.
Kartal. İlginç isim.
Nesil gibi senin.
Hatırlaması zor, ayrıca unutması çok kolay.
Oo.
Kızı çok sevdim. Kız da beni çok sevdi. Birbirimize çok aşık olmuştuk.
Ne kadar sürdü? Bir buçuk iki saat falan.
Eşek gibi bir de onların parasını da ödeyeceksin. Bu şişeler senin kaç tane maaşın yapıyor biliyor musun sen dingil?
İlk başta bir terbiyeli olacaksın sen. Tamam mı? Böyle dingilli eşekli falan konuşma. Senin bir aklını alırım var ya. Boş otobüste ayakta gidersin, tamam mı?
Peki benim suçum ne söyler misin? Ben bunca yıl neler hissettim, neler yaşadım. Ben sensiz ne kadar zorlandım, senin haberin var mı? Yok.
Düştüm, etmiyorsun yardımda, sanki hep sen vardın da.
Çok sevdiğim bir sözü hatırladım. Kıyafetler kullanılmalı, insanlar sevilmelidir. Yani günümüzde kıyafetler seviliyor, insanlar kullanılıyor.
Umarım ceza zarfı bugün sana patlasın. Çünkü tam anlamıyla bir psikopatsın. Bu tipinle para seni ne yapsın? Türk hekimleri şuna bir el atsın.
Ya Ezgi, kusura bakma da benden sonra bu mu ya? Ha? Ya attan inmişsin, eşeğe binmişsin ya.
Bak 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 bana laf edene bak. Sen attan inip ejderhaya mı binmişsin? Buradan bu hem Ayşegül'le hem senden bir al gülüm ver gülüm, sen de anla artık ama yani. Ne? Bu yılan sen misin? Aa! Ya kızım ben nereden bileyim senin ne şey olduğunu, Allah Allah. Sen ne sinsiymişsin be Ayşegül. Ha ne sinsiymişsin bir de bak bak. Bak saçlara başlara maşalar yaptım süslere bak, kusura bakma ama mala dönmüşsün. Ay canım dur başka tarafa döneyim o zaman.
Hold up.
Yine magazin yakalamış bizi ve altındaki linçleri sizle paylaşmak istiyorum. Armudun iyisini ayılar yiyor.
Ben niye hiç hatırlamıyorum ya senin çocukluğunu?
Şu uzun boylu kızı hatırlıyor musun? Hani aşık oldu.
Ceyda mı?
Ha.
Evet.
Demek ki hafızanda bir sorun yok. Sen beni hatırlamıyorsun.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Işık. Güzel kızım, sen ne arıyorsun bu eşkıyalar? Git doğru dürüst arkadaşlarınla takıl sen. Bu pis mendeburlara bulaşma.
Ama hocam şey...
Doğru söylüyor bak, bu mendeburlarla takılma. Biz insan eti yiyoruz çünkü biliyorsun yeriz sonra.
Like we are.
Arabayı otoparkta hangi harfe koymuştuk?
Ya ben ne bileyim iki D miydi, Z miydi, neydi?
Arada yirmi dört harf var. Hangi... Nereye koydu?
Bilmiyorum.
Anahtar nerede?
Cehennemin dibinde.
O zaman sende.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play.
Anne, bana yemek koysana ya.
Ha? Ne oldu senin ayağına?
Ne oldu anne benim ayağıma?
Ayağına ne oldu senin çocuğun?
Yok anne benim ayağımda.
Kalk kendin koy o zaman yemeğini.
Sen olmasan ben Zehra'yı hastaneye getiremiyordum, farkındasın değil mi? Bak tamam bugün sen vardın, siz vardınız, geldiniz, yardım ettiniz. Ama ben yarın öbür gün tek kalacağım. Baba Zehra bayıldığında başına bir şey geldiğinde düştüğünde ben nasıl kaldıracağım?
Oğlum baba olmak insan kaldırmakla olmaz. Bir baba dünyaları kaldırır da yükünü belli etmez. Anladın mı?
Öğretmenler her zaman öğrencilerden fazlasını bilir, öyle değil mi?
Evet, doğrusunu istersen genellikle durum böyledir.
O zaman siz buhar makinesini kimin icat ettiğini de biliyorsunuz.
Tabii ki bunu biliyorum. James Watt icat etti.
Peki madem öyle neden buhar makinesini James Watt'ın öğretmeni icat etmedi?
Aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye seyircilerimize kağıtlar dağıttık. Aşk acısı dediğin nedir ki gülüm, sen hiç baş parmağını masaya çarptın mı diye yazdık.
Süper, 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 süper.